Yani kitapta kayıtsızlığı bir çözüm olarak öneriyor dünyanın absürtlüğüne. Kitabın sonunda da çözüm olup olmadığını da söylüyor. Onu da söyleyelim. E, tabii o onun yorumu. Belki de sen okuduğunda belki de çözüm olduğuna inandın veya olmadığına, neyse.
Yok yani evet.
Ee, şöyle diyor, benim çok hoşuma gitti çünkü şunu gösterdi. Ya biz ne yaparsak yapalım kayıtsız olamıyoruz. Benim görüşüm. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir hayvan da olamıyor biliyor ama bir, bir bitki olabiliyor. Ona geleceğim. Bir kısa okuyayım. Şey diyor. Ağaç senin gözünü kamaştırıyor, seni şaşırtıyor ya da dinlendiriyor. Ağaç kabuğunun ve dalların, yaprakların bu su götürmez, kuşkunulmaz gerçekliği yüzünden. Hiçbir zaman bir köpekle birlikte dolaşmaman da bu yüzden belki. Çünkü köpek sana bakar, yalvarır, seninle konuşur. Minnetten yaşarmış gözleri, dayak yemiş köpek havaları, sevinçli köpek zıplayışları ona o aşağılık evcil hayvan statüsünü vermen için seni durmadan zorlar. Bir köpek karşısında yansız kalamazsın. Bir insanın karşısında da öyle. Oysa bir ağaçla hiçbir zaman diyaloğa giremezsin. Bir köpekle karşı karşıya yaşayamazsın. Çünkü köpek her an senden onu yaşatmanı, beslemeni, okşamanı, ona uygun bir insan olmanı, efendisi olmanı, onu anında yere yatıracak o köpek ismini gürleyen tanrı olmanı isteyecektir. Oysa ağaç senden bir şey istemez. Köpeklerin tanrısı, kedilerin tanrısı, yoksulların tanrısı olabilirsin. Elinde bir tasma, bir, biraz ciğer, biraz servet olması bunun için yeterlidir. Ama asla bir ağacın efendisi olamayacaksın. Kendin de bir ağaç olmayı istemekten başka bir şey yapamayacaksın. Keşke hayvanlar aleminden çıkıp aşılan o birkaç gülünç adımın bedeli, sözcüklerin, büyük tasarıların, büyük atılımların o dinmek bilmeyen hazımsızlığı olmasaydı. Yaşam denen bu kazan, bu fırın, bu ızgara, bu milyarlarca uyarı, kışkırtma, tembih, coşkunluk, bu bitmek bilmeyen baskı ortamı, bu sonsuz üretme, ezme, yutma, engelleri aşma, durmadan ve yeniden baştan başlama makinesi senin değersiz varoluşunun her gününü, her saatini yönetmek isteyen bu yumuşak dehşet.